Çok emek verdim.
Abi baş sabitlesene sen.
Geliyorum. Geliyorum.
Arkadaşlar hepinize hepinize çok teşekkürler.
Bir cana daha dokunduk. Ama bu arkadaşlar madenci.
Hepinizi tebrik ediyoruz.
Bunlarla kabuğuna soru.
Acı. Tahtaya ters geldi biliyorsun.
Biliyorum abi. Normalde geldiği gibi çık.
Buradan buradan sabitleyemeyeceğim ben.
Tamam. Ben altları sabitledim zaten.
Şimdi arkadaşlara verirken arkadaşlar
Evet çavuşum.
ben sağlık ekibine
Emeğine sağlık.
anlamadım.
Evet, herkes bir gülümsesin.
Ya bu- buna gülünür artık. Bu başka yapalım.
Abi sen
Gülümsenir.
Abi yol ver. Çık sen alalım.
Şimdi elden ele buradan.
Abi sırtına dikkat et.
Tutuyorum bir saniye.
Ben mi geçeyim?
Evet.
Yavaş, demirlere dikkat, bakın sivri uçlu demirler var. Dikkat.
Bir, iki, üç.
Ben tutuyorum.
Ben de tutuyorum.
Devam et. Yavaş, baş, baş kısmına dikkat.
Bir.
Bize geçti. Ekip halinde her arabaya ikişer tane.